Herkese selam. Saray içi taht savaşı başladı. Saray içi veliaht savaşı başladı ve adaylar içerisinde ilk hamleyi yapan ve çok güçlü hamle yapan kişi Selçuk Bayraktar oldu. Bir tarafta Bilal Erdoğan var, bir tarafta Selçuk Bayraktar var, bir tarafta kendi oyununu oynayan Hakan Fidan var, güçlü bir diğer aday ve plasede sırasını bekleyen, konjonktürü okumaya çalışan Süleyman Soylu ve Hulusi Akar var. Fakat Selçuk Bayraktar çok net, sert ve çok kararlı bir hamle yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği arkamda dercesine çok önemli bir hamle yaptı ve Amerika Birleşik Devletleri de biz Selçuk Bayraktar'la çalışabiliriz mesajını Türkiye kamuoyuna, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vermiş oldu. Ve Selçuk Bayraktar bununla da yetinmedi. Çok açık açık siyasete girmek istediğini, gelecekteki veliaht olmak istediğini net biçimde ortaya koydu. Bu saray içi taht savaşlarında, saray içi veliaht savaşlarında çok önemli tarihi bir haftanın içerisine geçtik ve bu haftanın kahramanı Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar'ın planı, Selçuk Bayraktar'ın hamleleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini nasıl arkasına aldığına ilişkin tüm bilgileri bulacağınız yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Selçuk Bayraktar'ın hamlelerine geçmeden önce bu hafta yaşanan çok önemli bir gelişme var uluslararası dengeler açısından. Şimdi Türkiye ile ilgili hep söylenir. İşte başbakan olmak isteyen, cumhurbaşkanı olmak isteyen, şu an cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik. Herkes bir biçimde Amerika Birleşik Devletleri'nden de bir kabul onay almalı. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı ziyaretler filan da bu düzlemde okundu. Her ne kadar son derece acemi ziyaret olsa da. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu da Amerika Büyükelçisi tarafından ziyaret edilmişti seçimden önce ve Tayyip Erdoğan bunu diline dolamıştı. Bununla ilgili detaya birazdan geleceğim. Ve Selçuk Bayraktar da Amerika Birleşik Devletleri'nin sembolik olarak en önemli olabilecek hamlelerinden bir tanesinin muhatabı oldu. Selçuk Bayraktar, Amerikan ordusunun, Amerikan donanmasının en büyük savaş uçak gemisine bir ziyarette bulundu ve burada bir tüm generalin eşliğinde uçak gemisinde dolaştırıldı ve son derece iyi ağırlandı. Fakat bir detay var. Selçuk Bayraktar Twitter mesajında, Türkçe mesajında da İngilizce mesajında da davet üzerine gittim. Bunu çok net biçimde belirtiyor orada. Fakat Türkçe mesajında sadece davet üzerine gittim derken İngilizce mesajında Büyükelçinin, Amerika Büyükelçisi'nin daveti üzerine gittiğini orada belirtiyor. Bu Büyükelçi detayına birazdan geleceğim.
Şimdi Selçuk Bayraktar gemide işte incelemelerde bulundu. Bununla ilgili kendisinin çektiği bir video var. Ve videoda gözleri ışıl ışıl, inanılmaz mutlu orada olmaktan, orada ağırlanmaktan ve bunu dışarıya göstermiş olmaktan bir mesaj ortaya çıkacağını son derece net biliyor. Ve Amerikalıların da bu sembolik mesajının ne anlama geldiğini biliyor. Amerikalıların onu oraya davet etmesi, hem de Büyükelçi kanalıyla davet etmeleri, Büyükelçinin orada bulunması, bir generalin eşlik etmesi vesaire, bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin de Türkiye'ye verdiği bir mesaj olarak okunacağını Amerikalılar son derece net biliyorlar. Özellikle bu donanmaların yaptığı ziyaretlerde liman ziyareti yapılırsa vesaire, bunların hepsinin sembolik son derece önemli anlamları vardır. Özellikle ordu açısından ve diplomasi açısından. Ve baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri burada net biçimde Türkiye kamuoyuna ve Türkiye devletine ve Tayyip Erdoğan'a diyor ki biz Selçuk Bayraktar'la çalışabiliriz veliaht olarak belirlersen. Ve baktığımızda da işte Bilal Erdoğan mı Selçuk Bayraktar mı diye düşündüğünüzde Amerika Birleşik Devletleri açısından Selçuk Bayraktar daha çalışabilir bir insan olarak görülüyor. Çünkü Bilal Erdoğan'ın genel olarak Bilal Erdoğan'ın söylemlerini vesaire hayattaki duruşunu analiz edin. Bilal Erdoğan'ın hayata bakışı, kafasının çalışma şekli İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan, o eskinin yirmi sekiz Şubat döneminin İmam Hatip Lisesi var ya, mezun olan klasik bir milli görüşçü çocuk kafası yani. İşte Batılılar her şeyi bizden aldı. Biz sadece sıfırı bile Batılıların elinden alsak sıfırı biz bulduk. Batılıların elinden alsak Batı medeniyeti diye bir şey kalmaz şeklinde Erbakan'ın böyle süslendirip dallandırıp anlattığı dünya görüşü Bilal Erdoğan'ın dünya görüşüyle birebir İmam Hatipli çocuğu. Fakat Selçuk Bayraktar öyle değil. İşte Amerika'da vesaire biraz daha kendini geliştirmiş, bu dış politikadaki ilişkilerde vesaire biraz daha esnek ve Amerikalıların da özellikle işte bu savunma sanayi alanında zaten Amerika'nın Türkiye'de çok derin bir gücü var eskiden beri. Türk ordusuna yaptığı yatırım, eğitim, şu bu filan var. Bunlarla da birlikte askerlerle de sürekli beraber ola ola Selçuk Bayraktar Amerikalılar açısından çalışılabilir düzeyde bir isim olarak görülüyor. Ve Amerikalılar bu mesajı vermek istediler. Ve bu mesajı vermek için de işte Amerika'nın bu en büyük e, uçak gemisi Gerald Ford gemisi çok semboliktir Amerikan donanması ve ordusu açısından ve çok güç katar Amerikan ordusuna. Ve bu gemi T C G Anadolu ile birlikte ortak bir tatbikat yapıyordu ve bu tatbikat çerçevesinde normalde Türk askerlerinin bu gemiye davet edilmesi olağandır. İşte zaten iki tane general de Selçuk Bayraktar'la birlikte gidiyor. İşte Antalya Havalimanı'ndan bir kargo uçağı kalktı. İki general ve Selçuk Bayraktar'ı Amerikan uçak gemisine indirdi bu kargo uçağı.
Askerlerin davet edilmesi normal. Fakat Amerikalılar bir mesaj vermek istedikleri için ve bu mesajı da şimdi, yani benim seçimden hemen sonra anlattığım biçimde artık veliaht savaşları, Tayyip Erdoğan'ın veliahtını belirleyeceği bir beş yılın içerisine girdik demiştim. İşte bu beş yıllık dönemin daha başında Amerikalılar hamlelerini yaptılar. Ve baktığımızda askerleri çağırmaları normaldi, Türk ordusundan askerleri. Fakat özel bir şirketin genel müdürü netice itibariyle Selçuk Bayraktar, onu da davet ettiler ve Amerikan Büyükelçisi tarafından davet edildi. Fakat Selçuk Bayraktar Türkçe mesajında bu elçi vurgusunu yapmazken İngilizce mesajında yapıyor. Çünkü bu elçi meselesinin Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan arasındaki bir kavgada da meselesi var diye. Bu mesaj net biçimde verildi ve Selçuk Bayraktar'ın da bu sebeple o videoyu paylaşırken gözleri ışıl ışıldı. Bu desteği almış olmaktan çok mutluydu ve bunun üzerine Selçuk Bayraktar'ın bina edeceği şeyler var. İşte o bina edeceği şey neydi? Bu hafta ağzından çıkardığı bir baklaydı. Bu baklaya gelmeden önce işin ironik tarafı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi uzun zamandır Amerika karşıtlığı üzerinden Türkiye içinde Tayyip Erdoğan bir politika inşa ediyor ve böyle anti-emperyalistmiş gibi böyle bir politika inşa ediyor. Oysa İslamcıların Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri geçmişten beri son derece kuvvetlidir, halen daha kuvvetlidir. Yani dışarıda ayrı, içeride ayrı, Amerikalılarla masaya oturduklarında ayrı bir dilleri vardır. Fakat içeride dış politikada böyle, iç politikada böyle Filistin meselesini kullanırlar, başka meseleleri kullanırlar. Bu İslamcıların farklı coğrafyalardaki bu ikili diline Amerikalılar son derece alışıktır. Dolayısıyla çok takmazlar bunu. Ve baktığınızda iç politikada inanılmaz bir Amerikan karşıtlığı vardır. Hatta Selçuk Bayraktar böyle bir ara bu kameralar meselesi nedeniyle dronlara, biliyorsunuz ithal kamera kullanıyor dronlarda. Bununla ilgili bir ambargo durumu söz konusu olmuştu. O da o zaman Amerika'ya gürlemişti filan, bazı şeyler söylemişti. Fakat şimdi davet üzerine koşarak neredeyse bu gemiye gitti. Ve aslında İslamcıların bir biçimde Amerika'ya olan ilişkilerinin de afiş olması, aslında hiçbir zaman Amerika ile problemlerinin olmadığının da ortaya çıkması açısından önemli bir şeydi. Tıpkı İslamcıların MİTçiliklerinin açığa çıkması gibi. Şimdi baktığımızda hiç MİTçiler MİT'le ilişkisi yokmuş gibi gözüküyordu İslamcıların. Fakat yedi Şubat krizini hatırlayın, Hakan Fidan bir anda bütün İslamcılar öyle bir MİT'i kurumsal olarak savundular ki geçmişte baktığınızda işte MİT bize onu yapıyor, bunu yapıyor, İslamcıların arasında bölme yapıyor, şu bu filan diyorlardı. Fakat kritik zamanlamada bir anda hepsi inanılmaz MİTçi oldu ve o söylem halen daha devam ediyor. Bunun da ortaya çıkması gibi. Şimdi Aynı şekilde bu büyükelçi de, Amerikan Büyükelçisi, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi de Kemal Kılıçdaroğlu'yla seçimden önce bir görüşme yapmıştı ve bu görüşmeyi Tayyip Erdoğan diline dolamıştı. Ve ey Biden'ın elçisi filan gibi söyleyip ondan sonra Bay Bay Kemal'le sen niye görüşüyorsun, senin muhatabın benim vesaire, Amerika Birleşik Devletleri'ne bu seçimde ders vermemiz lazım filan gibi söylemlerde bulunmuştu. Fakat şimdi aynı büyükelçi kendisinin damadını çağırınca damadı koşa koşa gidiyor, bu ziyareti gerçekleştiriyor. Bu dediğim gibi içeride farklı söylemler, dışarıda farklı söylemler, gerçek ilişkiler çok farklıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği bütün misyonlar, Orta Doğu'daki misyonlar vesaire, Libya'da, orada burada her şeyi yerine getirirler. Fakat bu içeri dönük işte kamuoyunda kendilerinin koyun gibi gördüğü topluma yönelik mesajları da farklıdır. Aynı bu ziyarette de böyle oldu, biliyor musunuz? Selçuk Bayraktar'ın Amerikan uçak gemisine yaptığı ziyaretin ertesi günü Türk savaş uçakları Amerika'nın bu gemisinin üzerinden alçak irtifalı uçuş yaptılar. Bu normalde donanmada, orduda görevli olan herkes bunun bir selamlama uçuşu olduğunu bilir ve bunun da bir ziyarete, bu davete bir teşekkür mahiyetinde olduğunu bilirler. Fakat bunu içeride ak troller var ya, bu sosyal medyada bu kamuoyunu yöneten troller ve bunların WhatsApp hesapları var. Bu WhatsApp hesaplarında nasıl pazarlandı biliyor musunuz? İşte Türk ordusu Amerikalılara gözdağı verdi filan. Johnny'ye gözdağı verdik filan diye. Bu şekilde pazarladılar. Oysa gerçekte Amerikan ordusu donanması bu mesajı nasıl aldı? Ha biz Selçuk Bayraktar hamlesini yaptık. Onlar da bizi selamlama, saygı uçuşu yaptılar bize şeklinde okudular. Dediğim gibi sürekli olarak bu iki yüzlü. Kılıçdaroğlu Amerika Büyükelçisi ile görüşünce vatan haini o bu filan olur. Kendi damadı kendisi filan görüşünce bunların hiçbirisi olmaz. Son derece değerli gelişmeler olur bir anda. Amerikalılar bu hamlesiyle aynı zamanda dünyanın da bir kabulünü gösterdiler. Dünyanın Türkiye hakkındaki fikrinin netleştiğini gösterdiler. Şimdi Orta Doğu ülkelerinde, Orta Asya ülkelerinde, Afrika ülkelerinde böyle babadan oğula ya da liderin veliahtını belirlediği düzenler vardır. Böyle seçimler vardır. Bu seçimler göstermeliktir. Çünkü seçim öncesi her şey ayarlanır. Sadece seçim yolsuzluğundan, sandıktaki oy hırsızlığından filan bahsetmiyorum. Seçimin şartları öyle bir ayarlanır ki zaten kendileri kazanırlar. Muhalefet liderlerini tutuklarlar. Selahattin Demirtaş'ın tutuklandığı gibi. Ondan sonra en güçlü adaya karşı bazı yargı hamleleri yaparlar. Mesela Ekrem İmamoğlu'na yaptıkları gibi filan. Muhalefeti tamamen doğru ayarlar ve kendilerinin karşısına kendilerinin istediği zayıf, halkın hiç seçemeyeceği adayı çıkaracak bir düzlem oluştururlar. Dolayısıyla kendileri seçilir. Ve bu böyle artar. Bazı sistemlerde yüzde yetmiş seksen oy alması lazımdır liderin. Bu şekilde ayarlama yapılır. Bazı Türkiye gibi ülkelerde yüzde elli iki elli üç filan alması lazımdır. Bu şekilde ayarlama yapılır. Ve Amerikalıların da gözünde, Avrupalıların yani Batı Paktı'nın gözünde artık Türkiye bu Orta Doğu'daki bu şekilde liderin seçim sonuçlarını ve kendisinden sonraki veliahtı belirlediği ortamın oluştuğu kanaatine varmış durumda Batı ülkeleri.
Yani rejimin oturduğunu kabullenmiş durumda Batı ülkeleri, Amerika'da bunu kabullenmiş durumda. Bu sebeple veliahta çok önemli bir yatırım yapıyorlar ve veliaht adayları içerisinde kendilerinin çalışabileceği veliahta omuz çıkıyorlar. Şimdi bunu kabullenmiş durumdalar. Bunu Türkiye kabullenecek mi? Hakikaten Türkiye'de artık Orta Doğu ülkeleri statüsüne girdi mi? Lider kendisinden sonraki lider olacak kişiyi, cumhurbaşkanı olacak kişiyi belirleyecek güce ulaştı mı? Seçimler gerçekten göstermelik mi? Kamuoyunun bunu kabullenip kabullenmeyeceği son derece önemli. Bu kabullenip kabullenmemede iki reaksiyon gösterilebilir. Bir, bütün bu rejimi, oturduğu düşünülen sistemi toptan reddetme yapılıp demokrasiye yönelik bir adım atılabilir. İkincisi, toplum bunu kabul eder ve bu kabulle, bu düzende, bu şartlarda, bu şekilde veliaht, veliaht, mesela Azerbaycan'a gidin ya da başka bir ülkeye gidin. Ondan sonra o gider, ondan sonra kimin geleceğini kamuoyu zaten biliyordur az çok. Dolayısıyla herkes düzen bu şekilde devam edecek. O düzene göre şekil alırlar. Ya da Türkiye kamuoyu da buna göre şekil alacak. Selçuk Bayraktar, Bilal Erdoğan ya da Hakan Fidan'dan birisinin geleceğini, dolayısıyla bu şekilde bu rejimin devam edeceğini, dolayısıyla bu şekilde bu rejimde nasıl yaşarız bunun yollarına bakacak kamuoyu. Bu ikisinden birisi. Birincisini yaparlarsa Türkiye'nin geleceği adına, yüzyıllar adına son derece önemli bir hamle olur. İkincisini yaparlarsa İşte bu Batılıların gözünde artık Türkiye Orta Doğu ülkesi, seçimler göstermelik olarak kabul edildi. Türkiye kamuoyu da bunu kabul edilmiş olur ve Türkiye açısından uzun yıllar sürecek bir karanlık dönem başlamış olur. Şimdi Selçuk Bayraktar'ın ağzından çıkan bakla ise, daha doğrusu Amerikalılara yaptığı bu ziyaret, Amerikalılarla gelişen bu ilişkilerinin üzerine bina ettiği ikinci bir hamle var. Bu da aynı eş zamanlı olarak geldi ve Selçuk Bayraktar açısından son derece önemli. Demek ki o da kendi stratejisini yürütüyor. Bu veliaht savaşları içerisindeki kendi stratejisini yürüttüğü, zaten Baykar Teknoloji'yi adım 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 bir teknoloji şirketinden çıkartıp bir milli dava meselesine sokup bunu da kamuoyuna, gençlere vesaire benimsetip bir şekilde bu Baykar Teknoloji üzerinden Baykar'ı böyle politik teknolojik bir şirket haline, böyle bir vatan millet meselesi haline getirmesiyle ilgili olan stratejisiydi. Sosyal medyada, sosyal medyada çok geniş böyle troll ağları tarafından sürekli olarak parlatılıyor bu şekilde. Yani buna para harcıyor zaten Selçuk Bayraktar, liderliğine, gelecekteki veliahtlığına para harcıyordu zaten. Fakat bu Amerikalılarla olan bu temasından sonra daha açık oynadı kartları. Ve bu Teknofest çerçevesinde bir açıklama yaptı. Bir soru cevap e, oldu orada. Ve bu soru cevapta çok net biçimde politikaya girip girmeyeceği soruldu. Ve önce işte Baykar Teknoloji'nin ne kadar önemli olduğu, ne kadar büyük işler yaptı böyle küresel çapta filan, bunları böyle bir anlattı. Ondan sonra da Bu politikaya girmeyi bir gün gerektirirse bundan da geri duracak değiliz dedi. Şimdi burada Selçuk Bayraktar'ın bu sorulara verdiği cevaplara bakın. Hep böyle biz kelimesini kullanıyor. Kendisinden bahsederken ben demiyor ya da ismini söylemiyor. Sürekli olarak tekil şahıstan kaçılıp biz diyor. Şimdi bu Tayyip Erdoğan'ın söylemi ve genel olarak da İslamcıların söylemi ve bunun üzerine bir şeyler inşa edilir böyle. Bu bizle birlikte böyle bir kadro, kamuoyu desteği vesaire bu şekilde anlaşıldığını düşünür İslamcılar ve bu biz kelimesini son çok fazla kullanırlar. Ve Selçuk Bayraktar'ın da bu jargonu, tonlaması filan bunların hepsine baktığımızda eski Selçuk Bayraktar'dan yeni Selçuk Bayraktar'a bir değişim var. Daha Tayyip Erdoğanlaşan bir Selçuk Bayraktar söylemi görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin bir parti devletine geçtiğini o da kabul ediyor ve bu parti devletinin tabanı, bu parti devletine oy verenler Tayyip Erdoğan tarzı konuşmaya alışkınlar. Dolayısıyla Selçuk Bayraktar da buna dönüyor. Hatırlayın, diğer damat da e, Berat Albayrak da aynı şekilde böyle mimiklerinden jestlerine kadar Tayyip Erdoğanlaşmıştı. Şimdi Selçuk Bayraktar'ın söylemlerinde de böyle bu biz kelimesinden tutun da tonlamaya kadar Selçuk Bayraktarlaşıyor. Ve politika meselesinde ikinci soruya daha açık bir cevap veriyor ve şunu söylüyor Selçuk Bayraktar. Yani mücadele politikayı, siyaseti gerektiriyorsa burada biz korkup da geri dönecek değiliz ki. Şimdi bu son derece <laughs> net bir mesaj ve Selçuk Bayraktar'ın politikaya girmek istediğinin bundan daha açık bir ifadesi Tayyip Erdoğan fiilen halen daha Cumhurbaşkanı iken olamaz. Bundan daha açık konuşamaz. Yani tutup da şey demeyecek yani Tayyip babamdan sonra benim aday filan demeyecek tabii ki. Bundan korkup geri duracak değiliz ki. Mesajı ne? Böyle bana yönelik böyle bir talep var kamuoyundan. Ondan sonra böyle işte uluslararası vesaire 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 bir sürü düşmanlar var şu bu filan. Yine bir böyle kutuplaştırıcı söylem ve bunun üzerine korkup geri duracak değiliz ki. Orada bir destansı kendisine böyle bir mücadele zemini oluşturan bir mücadele ederek sanki bu pozisyonu alacakmış gibi bir söylem oluşturuyor. Ve kendisine yönelik altyapıyı böyle yavaş yavaş Selçuk Bayraktar oluşturuyor. Hem dışarıdan çektiği destekle hem içeriden desteğiyle. Ve Selçuk Bayraktar'ın şöyle de bir avantajı var tabii ki. Böyle baktığımızda gerek Amerika Birleşik Devletleri ile gerek NATO ile askerlerle olan sıkı ilişkileri nedeniyle ve çok geliştirdi son yıllarda askerlerle olan bu ilişkilerini. Çünkü Selçuk Bayraktar'dan referanslı askerler general oluyor. Generalse tuğgeneralden tüm generale filan, paşa, orgeneral filan böyle oluyorlar. Dolayısıyla askerlerin bir kısmı da Selçuk Bayraktar'a çok bağlı ve bu askerler de sürekli olarak NATO ülkeleriyle ilişki içerisindeler. Dolayısıyla Selçuk Bayraktar'ın NATO ülkeleri içerisinde P R ajansına dönmüş durumda generaller. Onlar bu P R'ı yaptıkça ve bunun geri dönüşlerini Selçuk Bayraktar aldıkça o generaller de yükseliyor. Böyle bir düzen kuruldu. Yani Türk ordusunu Selçuk Bayraktar kendi P R'ını yapacak şekilde kullanabiliyor.
NATO ülkeleri, Batı ülkeleri nezdinde ve Amerika Birleşik Devletleri ile doğrudan ilişkiler geliştirecek seviyeye geldi gördüğümüz gibi. Çok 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 önemli sembolik bir hamle. Bunları yapacak seviyeye geldi. Dolayısıyla diğer liderlerden özellikle e, Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'dan daha avantajlı durumda bu pozisyonda. Ama Hakan Fidan Dışişleri Bakanlığı'yla ki Milli İstihbarat Teşkilatı döneminde ve geçmişi dönemiyle de Hakan Fidan'ın Amerika ile ilişkileri son derece daha derindir. Hakan Fidan bu açıdan dengeliyor kendisini. Fakat Selçuk Bayraktar aileden birisi. Ve Türkiye gibi ülkeler, daha doğrusu Türkiye'nin <laughs> geldiği durumda bir mafya devletinden bahsediyorum biliyorsunuz ben çok uzun süredir. Bu mafya devletinde, artık mafya rejiminde sadece kan bağı olan kişilere güvenilir. Dolayısıyla Selçuk Bayraktar Hakan Fidan'dan bir adım önde gözüküyor bu ilişkiler açısından. Fakat siyasete gireceğini çok kritik bir zamanlamayla Selçuk Bayraktar açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nden net ve sembolik biçimde destek almasıyla eş zamanlı olarak. Burada tabii son olarak birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle bu tatbikatı takip edenler hissetmişlerdir bunu. Şimdi T C G Anadolu gemisiyle işte Amerikalıların bu en büyük uçak gemisi Gerald Ford gemisi birlikte ortak tatbikat yaptılar. İşte biliyorsunuz NATO görevleri vesaire çerçevesinde. Ve normalde bu T C G Anadolu bu tatbikatta çok daha üstün misyonlar e, ifa edip hepimizin göğsünü çok daha kabartabilirdi. Çünkü şu an eğer bu işte iç politikadaki hamaset şu vesaire olmasaydı şu an o T C G Anadolu'nun üzerinde bir F otuz beş filosu olacaktı ve bu F otuz beşler oradan direkt kalkış yapacaklardı filan. Son derece güzel olacaktı tatbikattaki görüntüler. Türk ordusu açısından da çok büyük bir kabiliyet olacaktı. Bu Gerald Ford gemisiyle böyle bir misyonu çok büyük bir yetenek kazandıracaktı Türk ordusuna. Fakat ne oldu? İşte bu iç politikadaki hamasetler, Rahip Brunson meselesi, işte Rusya ile olan Tayyip Erdoğan'ın Putin'le olan karışık ilişkileri nedeniyle oraya para pompalamak için alınan bu S, alınıp da depoda çürütülmeye terk edilen bu işte S üç yüz, S dört yüz füzeleri. Bu meseleyle F otuz beşleri alamadık. Şimdi T C G Anadolu bomboş olarak oraya gitti. Sadece yüzdü yani orada. Ve T C G Anadolu'nun üzerinde ne söylendiği gibi işte o dronlar yerleştirilebildiği vesaire. Ki Amerikan uçak gemisi gelmiş orada, üzerinde savaş uçakları iniyor kalkıyor. Kargo uçağı inip kalkabiliyor. Burada dronlarla böyle bir şeye katılmanız, böyle bir tatbikata katılmanız zaten çok siklet farkı oluşturuyor. Dronlar ancak bu şimdi ne düşünüyor Amerika Birleşik Devletleri ve uçak gemisi olan şeyler? Bu iniş kısa, kısa pistli bu savaş e, gemilerine dronlar da inip kalkabilsin yardımcı kuvvet olarak. Yoksa T C G Anadolu gibi bir gemiyi ya da bir uçak gemisini uzak menzilli görevlere gönderdiğinizde, ayrıca bu gemiler çok pahalı gemiler olduğu için bu geminin güvenliğini sağlamak birinci görev. Dolayısıyla bu geminin üzerinden savaş uçağının kalkması lazım.
Yani bu gemiler, gördüğünüz, görmüşsünüzdür Gerald Ford gemisini, ona pek çok diğer gemi eşlik eder. Hem onun denizden savunması ile ilgili ve sürekli olarak havada uçak bulundurur. Geminin havadan savunması ile ilgili. Önce uçak gemisinin güvenliğini sağlayacaksınız. Hem havadan hem denizden sağlayacaksınız ki o misyonunu yerine getirip sizin hava gücünüzü uzak coğrafyalara taşıma misyonunu yerine getirsin. Şimdi biz T C G Anadolu'da da işte F otuz beşler direkt, direkt iniş kalkış yapabildiği için T C G Anadolu sayesinde uçak gemisi sahibi olamıyoruz. Bütçede çok büyük bir e, delik oluşturur. Fakat T C G ona, Anadolu bir amfibi olarak işte F otuz beşlerin bu yeteneği sayesinde uzak coğrafyalara Türkiye'nin hava gücünü taşıyacak ve Türkiye çok büyük bir kabiliyet sağlayacaktı. Şimdi uzak coğrafyalara drone gücünüzü taşısanız ne olur, taşımasız, taşımasanız ne olur? Geminin kendi güvenliğini sağlayamadıktan sonra gemiyi vururlar. Çünkü gemiyi dronlarla havada savunmanız mümkün değil. Ancak savaş uçaklarıyla gemiyi havada savunabilirsiniz. T C G Anadolu bu savaş uçaklarını kullanamayacak. Şimdi Türkiye'nin ne yapıp edip Amerika Birleşik Devletleri ile bu ilişkileri çözüp F otuz beşleri alıp o T C G Anadolu'nun üzerine bu F otuz beşleri konuşlandırması lazım. Çünkü T C G Anadolu'nun kendisi savunmasız kalıyor. Şimdi burada hakikaten bu tatbikatı izlerken insanın bu açıdan ya bu, bu, bu aptallığa ne gerek vardı yani? Bu T C G Anadolu sadece ve sadece F otuz beşler için inşa edildi. Şimdi bunda drone. Ha olmadı da bunu yapalım filan, drone uçuracak diyorsunuz. Dronlar ordular için savaşlarda böyle büyük mücadelelerde feda edilebilir şeyler. Çünkü fiyatı savaş uçağına göre çok ucuz. Düşer falan, bunlar çok önemli değildir yani. Yerine yenisini koyarsınız vesaire. Çok önemli değildir. Dolayısıyla dronları götürüp karada bir yere yerle farklı farklı misyonlarda vurulabilir de çok önemli değil. Fakat T C G Anadolu gibi bir şeyin vurulması çok büyük, çünkü yıllarca inşa edildi o, çok para harcandı filan. Bunun böyle batırılması filan bu kabul edilemez bir şey. Dolayısıyla havadan savunulması lazım. Dronlarla da olacak bir iş değil. Umarım bundan da, bu saçmalıktan da kısa sürede dönülür ve Türkiye bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerini restore edip gerekirse S dört yüzleri tamamen çöpe atma pahasına bu F otuz beşleri getirip alıp o T C G Anadolu'nun üzerine koyar ve hakikaten herkesin iftihar edeceği şekilde bu tip NATO tatbikatlarında da başka tatbikatlarda da T C G Anadolu gerçekten yerine getirmesi gereken misyonu yerine getirir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu saray içi veliaht savaşlarını da incelemeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.